Arkadaşlar merhaba. Bugün bitkilerin adaptasyon yeteneklerinin bitkinin gelişimine olan faydası ile ilgili bir video hazırladım. Şimdi bu gördüğünüz 3 tane Asterias Kikko. Birazdan bunları saksılarından çıkaracağım. Ve bu bitkiler, işte bana bazen soruyorsunuz neden çiçek açıyor bitkilerin çok fazla. İşte neden böyle çok tohum alabiliyorsun gibi, nasıl böyle çok tohum alabiliyorsun gibi sorular soruyorsunuz. Birazdan görecekleriniz bu sorulara cevap olacak. Tabii bu tek başına yeterli olmayacak. Ondan da bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın, bu bitkiyi böyle alıp bitkiden tutup kaldırdığınızda saksıyı bile kaldırabiliyorsa, ki içinde belli bir miktar toprak var, bu bitki çok sağlıklı bir bitki demektir. Köklerini geliştirmiş, kendini her türlü koşula hazırlamış bitki demektir. Dolayısıyla da kökleri gelişmiş, güçlü bir gelişim göstermiş bitki topraktaki besin elementlerini çok sağlıklı bir şekilde alır. Güneşten gelen ışınlar sayesinde fotosentez yapar ve işte bu vesileyle çiçek de açar, tohum kesesi de oluşturur ki bakın burada bir tohum kesesi görüyorsunuz. Çok sağlıklı işlerini devam ettirir. Şimdi ben bunu çıkarmaya çalışayım. Biraz zor olacak ama toprağını oynatarak. Bir de şunu söyleyeyim. Bunlar mesela yeni sulanmışlar. Kuruduklarında hele kesinlikle bunları çıkaramazsınız arkadaşlar. Şimdi bakın. Çıkarıyorum yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi ki asteriaslar çok zor köklenen bitkilerdir. Bakın bu kökle, bu kök gücüyle bu bitkiye kolay kolay bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Yani onun ölmesi, işte yok nem fazla olmuş, su fazla olmuş gibi sebeplerle ölmesi çok kolay değildir. Yine buna bakalım. Bu da bir mesela tohum kesesi oluşturmuş gördüğünüz gibi. Şimdi bu keseyi neden oluşturuyor? Bedavadan oluşturmuyor. Zaten bitkinin formu çok sert ve sağlıklı. Taş gibi yani. Yine bunu da çıkaralım. Bakın gelmiyor neredeyse. Çekerken çok zorlanıyorum. Bakın arkadaşlar. İşte bu güçtür. Bu da bu bitkinin çok sağlıklı olduğunun ve işte daha sonraki nesilleri oluşturabileceğinin çok bariz kanıtıdır. Yine bakın bu bitki daha küçük olmasına rağmen diğerlerine nazaran bu da saksıyı kaldırıyor rahatlıkla. Hatta sallıyorum yine çıkmıyor.
Tamamen spontane seramdan aldığım bitkiler. Şimdi bu bitkiler ilk aldığınızda tabii kendi iklimlerine alışık oldukları için bunlar bu şekilde bir gelişim göstermiyorlar. Bu şekilde bir gelişimi bu ortama adapte olduktan sonra gösteriyorlar. Dolayısıyla adapte bitkiler alıyor olmanız özellikle yeni başlayan bu hobiye kişiler için çok önemli bir kriter. Yani yeni başlayan bir kişinin bu şekilde bitkiler edinmiş olması onun bu hobideki ilk hevesinin kırılmamasını ve işte bazı şeyleri daha sağlam temellere oturtmasına sebep olur ki bakın yine çok sağlıklı ve güçlü bir Asterias görüyorsunuz. Yani şöyle çektiğimde kabaca bitkiler ilk aldığınızda aldığınız bölgenin iklimine uyum sağlamış şekilde gelirler ki her bölgenin, yani Türkiye içinde bile bölgelerin iklimleri birbirinden farklıyken ülke değiştiren bitkiler için bu muazzam farklılık demektir. Bu farklılık da bitkide stres oluşmasına, dolayısıyla işte kök gelişiminde yavaşlama, kendi mevcut bünyesindeki suyu kaybetme ve dolayısıyla sonraki süreçlerde de ölüme kadar giden bir sürece tekabül eder. Ama bu şekilde ortamlara adapte olmuş bitki işte böyle size tohum keseleri de oluşturur, çiçek de açar, her şeyi de yapar arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca böyle adapte bitkiler, güçlü bitkiler edinmeye çalışın ya da mevcut bitkilerinizi güçlendirmeye çalışın. Beni de Tanıl Kaktüs Instagram, Facebook adreslerinden takip ediniz. Lütfen. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.